Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama siren kafa modu var. Allah, nereye girdim? Evet, bildiğiniz siren kafa modu var. Siren kafa modunu ne yapacağız? Onu hiç bilmiyorum ve silah modu ekledim tabii ki de bunu siren kafa gelmek için. Elimde bir tane var ama bunu alacağım bakın. Çünkü ben bunu ya etraftaki zombileri temizlemekle uğraşıyordum. Burada kalmış. Bunu almayacağım tabii ki de. Bunu bu chest'in içinde bırakacağım. Neyse, biraz böyle. Evet. Gördüğünüz gibi shader ekledim. Shader ekledim. Niye? Herkesin, her ünlü YouTuber'ın shader'ı var da benim shader'ım olmayacak mı? Tabii ki de olacak. Şimdi bakalım bu chest'e. Şimdi bu tabii ki de gidecek. Buna hiç bakmayalım. Şimdi chest'imizde ekmek güzel. Şöyle o zaman. No, A K kırk yedi bilmiyorum, okuyamadım. Çok uzun. Şey çok çok uzun. Neyse. Evet, bunu buraya atalım. Ben diyeyim bakalım, bu hepsi mavi yeşildi. Bunda ne yazıyormuş? Abone ol ve like at. Bence dediğini yapmalısınız. Çok doğru bir şey. Şimdi ekmek, taş kazma, taş balta, desert, desert ve A K kırk yedi. Arkadaşlar şu modun kötü yanı var. İki hem kötü yanı hem iyi mod yanı var. Bu silah modunu nasıl yüklendiğini kanalımda yükleyeceğim. Hmm, silah kafa modu var. Size gösterebilirim. Bir şey almayacağım. Şöyle gösterebilirim. Şöyle. Bakın. Allah, nereye girdim ben? Bu siren kafa modunun nasıl yüklendiğini gösterebilirim. Bakın. Burada geldi. En arka altta bakın. Aha. Hayır, yüklemeyi unutmuşum siren kafa modunu. Ben de diyorum şu ana kadar siz olması gerekiyordu. Neyse, ben onu yükleyip geliyorum. Evet, paketi ekledim. Uzun uğraşlar sonrasında. Yanlış yerden ekliyormuşum. Bakın geldi. Siren Head versiyon üç Addon neden by onu okumayacağım. <laughs> Diyebilirim. Neyse. <clears throat> Boğazım. Tamam, bir ay öncesi falan filan filan, hadi be, seni mi bekleyeceğim, açıldığında geliyorum. Evet. Yalansız bir şekilde oyundan attı beni. Bakın bu modda Karton Cat de var. Karton Cat'i doğurmayacağım. Siren kafa, boss ve siren kafa. Bizim oyunumuza gelen bu oluyor genellikle. Siren kafa boss'u biz kendimiz koyabiliyoruz. Yoksa ne mi adamın adamlarını öldürdüğümüzde geliyor. Ben de bu ara Creative'de kalmayayım. Tabi açılırsa. Hmm, bak. De ben bunu anlamıyorum bu. Neyse, başlayalım o zaman ama ilk önce ısınalım. Şöyle.
Mermi bitmiş ya. Ne? Heh. İşte bu. Dolduramıyorum. Ve ses eklentileri de var. Bak. Çok güzel. Çok uzatmadan başlayalım o zaman. Burası savaş. Arkadaşlar bu siren kafa çok uzun olacak. Evimizi yere yapmamalıyız. Yani böyle nasıl denir? Hmm. Göğe yapmalıyız. Keşke bende de ünlü YouTuber'lar gibi modlar olsa. Ağacı direkt altından kırdığımda ağaç yok olsa. Ama bende öyle bir şey yok. Çünkü bilgisayarımız yok. Mungut fakiriz. Tövbe tövbe. Halimize şükür be. Halimize şükür. Bir yukarı çıkacağım. Düz mü yapayım? Bence düz daha az blok sarf eder ya. Ama çıkması daha zor. Oğlum çıkması ne zor ya. Ben direkt ev yapacağım. Madeni buluruz. Da maden buluruz evet ya. Golem bile öldürsek yeter. Öyle güzel bir yanı var. Yani golemi bile öldürsek yeter. Sağ gece oluyor çünkü. Siren kafa geceleri daha çok çıkıyor. Direkt ev çalışmalarına başlayabilirim. Ama ilk önce uyumam gerekiyor. Gece oluyor. Neyse gidelim. Hangi evde uyusam ya? Kesinlikle olsun. Ama ben tamam. Görünmüyor. Şu evde o sandık var. Oh, silah, silah. Zırh, zırh ne alaka? Arkadaşlar zırh gelebilirdi. Ama galiba modun eklentisi. Ve mermimiz bir. Of, hareketlere bak be. Of, of, adama bak, mermimiz bir değilmiş. Neyse o zaman bir yatak bulalım. Tamam, bu güzel bir yere benziyor. Zırhımızı da çektik şu an. Bence hallederiz. Hmm. Benim en az otuz blok çıkmam, ben en az otuz beş blok falan çıkmam gerekiyor. Anladın mı? otuz, evet. Etrafta bir domuz dolanıyor da. Ben bunu nasıl öldüreyim şimdi? Evet. Ve güzel bir senin bunu nasıl insanını merak ediyorsunuz. Ama sizi öldürme, öldürmekten acımam dostum. Adios amigo. Tamam, sıkamadım. Geçen bakın burada böyle giderken böyle bir hız veriyor. Yani bu kaçarken falan. Şimdi asıl soru, rampa mı yapayım? Bence rampa yapayım. Ama çok fark kaybedersin. Ben buradan geçsem ne olur? Su yapayım.
Bakın zombi yok. Gerekiyor. Lütfen lütfen. Lütfen buraya kadar. Ben yapacağım. Evet. Bu ne kanka? Godman'la kaçış şekli mi? Burası ne olacak? Korkuyorum. Ya düşersem? Yani düştüğüm an ölürüm ben. Çok yüksek. Herhalde bunu biliyoruz. Evet, yemek hesabım şu an olacağını daha düşünmüyorum. Ama çok güzel, çok güzel. Baksana. Ya bu ne ya, ben yok bunu bu konuşamam, konuşmayı unuttum korkudan. Evet, galiba sıcak bir yolda olmam lazım. Ben bunu bir tane <clears throat> bunu bir tane şeyde denedim. Ee, haritada falan denedim. Uuu, görmeniz lazım. Oğlum bir sis çıkıyor. Ha, bir sis bitiyor, bir sis yeni bir tane sis geliyor. Ne? En değişik yani <laughs> nasıl denir? En anlamsız, mantıksız şey olabilir mi? Tamam, burası üç, o zaman her yere üç yapmamız lazım. Evet, her yere böyle duvar da hemen yanlarında olacak. Yani üç, her yerden üç. Allah koyuyor. Şili. Oradan biterse suya atlarım. E şu Allah buraya gelmeyecek. Ya. Evet. Şunu okey. Nasıl olur? Yok ya, bir, bir, bir blok daha genişleteceğim. Oraya da duvar gelecek. O zaman o zaman ben biraz kaşifliğe başlayayım. Ya Minecraft'ta bu şey de bu. Saçmalığı da bu. Eagle'a geldim. Almayacağım. Şu an yemek sıkıntımız yok. Almayacağım. Köylere kalsın. Neyse çok iyi. Şimdi benim bildiğim tek bir zımbırtı varsa hop crafting. Tamam lan, odun israfı değil. Yatak alalım. Yatak yatak yatak. Yatağı daha yemiyorum. Of, of.
Ben bu Ben bu oyunun oyunlarını sömürüyorum kanka. Tamam bak şimdi. Kıştayız değil mi? Ferah ferah ol. Ol. Ferah ol. Ne derlermiş? Yaz aslında kış, kış, kış aslında yaz. Sallıyorum. Evet. Mesela adamın evi diye bir şey kalmadı. Yani bir çatısı kaldı, bir de eşyaları kaldı. Masasını bile aldım adamın. Git demir golem görmedi. Demir golem görse tamam bir atom bombası yağmuru atar. İlk önce şunu çevirelim. Şöyle bir altmış dört blok yapalım. Ha. Şimdi nerede lan bu golem? Golem! Lan beni korumayacağım lan golemden. Silahım var lan. Neredesin lan golem? E korktun tabii. Neredesin? Golem kardeş. Gel lan sana ilk kişi de de yapacağım. Tabii bulabilirsem. Arkadaşlar sen kafaya mesela yapmaya çalışıyorum. Diyor ya kardeşim galiba köylü bir tane chest var. Oh, bu ne? Seymiş. S K S çok güzel. Bu ne? Gittikçe silah kullanıyoruz. Tamam ekmek ekmek. Zümrüt alırım. Okey okey okey. Golem nerede oğlum? Senin köyünün golemi yok mu? Ekmek. Kabul kabul. Köyde domuz yok. Tamam. Fırın fırın. Bana koyun. Al. Her şey her şeydir yemin ediyorum. Oğlum bu ne oğlum? Bence bu evde bir köylü evler daha var. Bak bu ne oğlum, ben anlayamadım. E bu demirci. Demircinin sandığı yok. Ay ben ben. Evet evini sömürdüğüm adam. Bunu sömürebilirim. Tam yapıyorum bak. Yaşasın adamın evi, evi benim demir golemi bulmam lazım. Demir golemi bulup eşyaları var. İnşallah dört demir golemi çıkar böyle demir golemi. Böyle demir golemi bulduk. Evet. Direkt evi yapmamın sebebi de zaten sen kabak tırmanıyor. Aşağıda kalmak istemiyorum. Aşağıda kalırsam muhtemelen ilk günden ölürüm. Arkadaşlar dinozor serisi gelebilir. Evet, bildiğiniz dinozor serisi. Ben Uyuma sesi. Videonun ya on yirmi dakikalık bir şey olduğunu olmaz bile. Demir golemi bulmam lazım. Hey demir golem. Köylere işkence etmemi istemiyorsun, çık ortaya. Tabii ki görememiş olabilir. Demir golem nerede olabilirsin? Tatile mi gittin? Aa, delireceğim yemin ediyorum. Nerede bu demir golem? Yemin ediyorum kafasına bulduğum gibi ilk şeyde sıkacağım. Chest, chest yok. Chest, chest var. Hem de içinde silah var. İşte bu dostum. Come on. Scar. H. Bir şey bir şey bir şey. Neyse, o adını almamışım. Şimdi şurada evet arkadaşlar, bu silah modunu da getirdi. Bu silah modunu yapamıyorsun. Ama böyle yerler oluyor. Bunun farklısı falan var. Bunu bulmak o kadar zor. Hay şansımı seveyim. Keşke kılıç olsaydım. Neyse. Tamam. Hayır. Koş. Burası taş alanı var. Burası direkt taş yeri. Ah, ben bu orman bitkileri. Taşı ben sömüreyim. Keşke burada demir var. Buradan demir parçaları, altın parçaları çıkabiliyor. Yani nerede olduğunu bilmediğim demir goleme ihtiyacımız olmayabilir. Demir balta yapmak istiyoruz. Daha fazla. Neyse bak burada bir, ooo bak dedim bu on dört tane, on yedi tane yemek, ip, şu patatesleri almayacağım. Evet, bir sürü silah topluyoruz. Bizden aldık. Sıfır mermisi var ama dolduralım hemen. Böyle mi yapmam lazım? İlla doldurulması gerekiyor. Burada da bir silah daha var. Yakında. Oh my gosh. Şöyle alalım. Abi bunu almayacağım. Bunu buraya koymayacağım. Arkadaşlar. Evet. The side, this is so. Umurum dışı. Buradan geçeceğim. Ve buradan gidelim. Salın beni. Salın beni. Evet, siren kafa gelebilir. Bence bugün ilk gece direkt siren kafa gelecek. Evet arkadaşlar. Aa, bir tek var. Ne? Bir saniye. Şimdi burada el bombaları var. Hem de on altı tane. O düşündüm bomba mı silah mı? Sesim şeyim olmuş olabilir. Umurum dışı çünkü elimde R P G var. İşte bu. Direkt uyuyacağım. Siren kafayı görmeyeceğim.
Bu gece bekleyeceğim. Siren kafa çıkacak. Sağ üstündeki ekrana baksanıza benim adamın koşusuna. Deniz böyle durmuş. Benim adam çıkmış. Emin olun. Bu yok. Ama ihtiyacım olabilir. Benkus, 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 Bence kırk tane ihtiyacım. Tenus, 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 mimo, mimo. Bütün önümü tam bitti. Ve bir tane yapacağım. Yapacağım. Şimdi bir tane ele ediyor. Koşmam lazım. Siren kafa. Her an gelebilir siren kafa. Ama R P G'm var. S P G'm var. Tabii değil. Gelin lan. Onun eski sürüm savaşmıyor. Hadi. Aa bak bu sis, bu sis, bu sis. Bu sis varsa bir siren kafaya yakınlarda. Neyse. Ben bunları, bunları ben bir yere dizip geleyim çünkü çok sıkıcı. Eyvallah, biraz evimi falan genişletmiştim. Tam kaydı durdurmuştum. Siren kafayı gördüm. Nerede? Az önce buradaydı. Yeminle. Altımdan köye doğru gitti. Şu an nerede bilmiyorum ve köye gitmeye korkuyorum. Yüksek ihtimalle köyde. Hiçbir varlık çok köyde oldum diye. Bilmiyorum. Altımda da bir sürü sis var. Bekleyin. Ben nereye, nereye yerim? Ben bilmiyorum. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Böyle kötü bir yan var. Evi bitirdim. Yani evi daha doğrusu bitirmedim ama güvence altına aldım artık. Uyumayacağım. Sadece check point olarak aldım. Tamam mı? Ben bir arkadaşlar siren kafayı bulup. Evet arkadaşlar. Siren kafaları var ya, köyde gördüm. İşte oradalar. Hem de üç tane ama sıkıyorum. İşlemiyorlar, kayboluyorlar. Korktular galiba. Köylüler.
Galiba köylü, ben köyü yok etmem gerekiyor artık. Bilmiyorum. Dostum çok güçlü bir bölüm. Bilmiyorum. Bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Aşağı insem olmaz oğlum ya. Çok büyüklüklerini gördüm. Çok kocamanlar. Çok büyükler. Çok kocamanlar. İşte mükemmel Türkçe diye buna derim. Ama arkadaşlar bugünlük yeter. İkinci bölümü gelmesini istiyorsanız en az beş like. Evet, en az on like veya beş like. Ya yeni bölüm gelecek. Neyse, bugünlük yeter. Ha, bugünü böyle kapatmak istiyorum. Şuradan. Bugünü evet. Oo, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Şimdi şöyle birkaç demir. Bunun üç tanesini bıraktım. Alalım. Çubuğa çevir ve demir golemden elde etmeye çalıştım. Ama demir golemden elde edemedim. Demir külçelerinden elde ettiğimiz o şey. Ee, demir balta. Bilmiyorum. Aşağı inmek güvenli midir? Köyde yaşayan birileri var mıdır? Köyde yaşayan birileri bence artık yoktur. Her neyse. Onlar için güzel bir yer alalım. Daha artık şu karşınızda gördüğünüz dağ sıradan bir dağ değil. Köylü, öyle, şu köy artık siren kafaların bastığı köy. Dağ, ay köy. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Dediğim gibi diğer bölüm, ikinci bölümü için beş like veya on like atabiliriz. Bay bay.